Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün gene güzel bir videoya daha karşınızdayız. Bugün sadece bilgisayarda ne yapıyor bilmiyorum. Gideyim de bakayım. Bu psikopat gene bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı şöyle tuttuğumda mı gözüküyorum? Aynen. Tamam, kamerayı böyle tutayım. Sen abi hiç bilmiyorum. Ne yapıyorsun la? Ulan lan çakal. Arkadaşlar, bugün masa üstünü tanıtacağız. Burada benim kitaplar var. Çık çık. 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 Evet, kay. Birazcık bana yer ver.
Abi bak şurayı şey yapacağım mı?
Tamam kay. Hayır. Arkadaşlar, öncelikle masaüstü arka planı böyle. Sadece oyunları tanıtacağım. Arka plan çok güzel. Oyunlarımızda oynatma bir oynatma. Şuraya bas.
Bak şimdi arkadaşlar bir göster.
Tamam, çek. Kay biraz kay. Lan gel lan. Arkadaşlar, oyunlarımızda öncelikle Crysis 3.
Abi, Crysis 3.
Onu oynatma. Bekle.
Half-Life.
Dur dur, ben tek tek söyleyeceğim. Half-Life arkadaşlar Episode 2. Çeksene.
Aynen Kaos.
Çek, hayır bak dur bir kere daha gel, üstünde aşağı şey yazıyor. App 2 altındakine gel. Şu altındaki de Half-Life Episode 1. Sol aynen bakın App 1 yazıyor. Altındaki de normal Half-Life. Bir GTA San Andreas. GTA Vice'de ama ben GTA Vice'de oynamıyorum.
Abi Aynen.
Left 4 Dead var.
Left 4 Dead
Dead 2. Minecraft var. Minecraft'ı bazen oynuyoruz. Zaten videomuzda da gösterdik.
Counter
Counter Strike 1.9 bir de YouTuber Lives. Ama aşağı YouTuber Lives oynamıyoruz. Bir de aşağı bunların hepsi aşağı Flash'ta da var.
Ama Ara sıra oynuyoruz ya.
Hepsi aşağı Flash'ta da var.
Apple arkadaş değil.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitireyim. Saate GTA San Andreas oynayacak. Bu oda ne oldu? O da. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu bitirelim. Daha fazla istiyorsanız üstündeki de BMW tişörtü, ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar, zaten aşağı BMW i8 videosunda gösterdim size tişörtü. Çaktırmadan bakalım. Geçsene oğlum burasını. GTA San Andreas.
Mesela Half-Life'in şeyi çok kötü.
Aşağı size de nerede olduğumuzu gösterelim hemen. Enter'da.
Yeni oyun diyor ya.
Hayır.
Bırak lan.
Üste. Bas. Evet. Ne yaptın? Aşağı silmiş ya oyun.